Sana geliyorum. Ey yüzüme bakan yalnızlığım, ay ışığında düşlediğim hey, bir hazan vaktinde omuzlarıma çöken, özlemin sarmaşıklar gibi dolandı yüreğimin kırılgan dallarını. Hayalin saplanırken geceme, gönül dağım sarsılıyor yerinden. Hüzün sağanağına tutulduğum, göklerimden hicranı solukluyorken sözcüklerim, çağlayanlar boşalıyor yüreğime, ıslanıyor sokaklar gözlerimden. Ey hicretimdeki yol azığım, nakış nakış işlediğim hey, gönlüme döşenen pembe hülyamsın, gözlerinden gelen Eylül'dür senin. Bir sevda akşamı, bir sevda akşamı ruhumu saran, ellerimden uçar şiir kuşları, vuslata çizerler hudutlarımı. Geceyi katlayıp sabahlarıma, sana gelmek için sevgili, sana uzak mesafeler kat ediyorum. Bütün yıldızları terk ediyorum. Sana gelmek için sevgili, bütün yıldızları terk ediyorum. Sana geliyorum.